Merhabalar arkadaşlar, fonksiyonların ikinci videosundayız. Parçalı fonksiyondayız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu videoda parçalı fonksiyonun arkasından ters fonksiyondan bahsedeceğiz. Bakalım neler olacak, hep beraber görelim. Şimdi bu parçalı fonksiyonu sizin için bir tanıtayım arkadaşlar. Bir aralık vermiş. X sayısı ne aralığında? A ile C aralığında. Bir aralık daha vermiş. X sayısı C ile ne aralığında? B aralığında. Şimdi fonksiyon için söyleyecek olursak eğer biz şunu net bir şekilde görelim. Eğer x sayısı A ile C aralığındaysa fx fonksiyonu kime eşittir? Fx fonksiyonu gx'e eşittir. Eğer fx fonksiyonundaki x C ile B aralığındaysa o zaman fx fonksiyonu kime eşittir? Hx'e eşittir sevgili arkadaşlar. Hx'da da. Şimdi hemen bunu pekiştirmek için 8. soruya bakıyorum. 1. Fx fonksiyonu 2x artı 1'e eşit. Hangi durumlarda? X'in 3'ten küçük olduğu durumda. Yani 2, 1, 0, eksili olan değerler. Bir de kim var? Fx fonksiyonu kime eşit? Bakın o da alttaki değeri. Alttaki değeri kaç? 3x artı 2. Bu kime eşit arkadaşlar? Fx fonksiyonu 3x artı 2'ye eşit. Hangi durumlarda? X 3 veya 3'ten büyük eşit olduğu durumlarda. Şimdi bana diyor ki sevgili arkadaşım diyor F4, F5 ve F2'nin değerini bul. X 2'den küçük olduğu için F2'yi burada buluyorum. 2 çarpı 2 artı 1'den F2'nin değeri 4 artı 1'den kaç geldi? 5 geldi. Bunun değeri 5. Şimdi geliyorum F4'ün değerini bulacağım. Çünkü x nereden büyük? 3'ten büyük veya eşit dediğimiz durum. X 3'ten büyük olduğu için de fx eşittir 3x artı 2'yi kullanacağım. 4 yazacağız. 3 çarpı 4 artı 2. 3 kere 4 12. 2 daha kaç etti? 14 etti. Bir de F5'i bulacağız. Bunun da 14 olduğunu söyleyelim. F5'i de yine buradan bulacağız. Niye bunu kullanıyorum? Çünkü parçalı fonksiyonda bana diyor ki x 3'ten büyük eşitse bunu kullanacaksın. F5 de kime eşit? 3 çarpı 5 artı 2'ye yani 17'ye. 3 kere 5 15, 2 daha kaç etti? 17 etti. Burası da kaçmış? 17'ymiş. Bunları topla diyor. 14 artı 17 artı 5. Topladığında kaç etti? 17 ile 5'i topladın. 22 eder. 22 14 daha.
36. İşte parçalı fonksiyonu da size örneğiyle beraber göstermiş olduk. Ve ne yapıyoruz? Bir sonraki soruya geçiyoruz. Yine bir parçalı fonksiyon. İyice ne yapacağız şimdi? Parçalı fonksiyonu pekiştireceğiz. Kusura bakmayın. Sesim çok kötü olduğu için arada su içmek zorundayız. Su gibi aziz ol. Su gelir güldür güldür. İndeks Akademi yüzümüzü güldür. Slogan. Efendim ne yapıyoruz? Diyoruz ki hoba. Gel buraya. Kalemimizi alalım. Kalemimizi aldık. Durum ne? Bir fx fonksiyonu var. Parçalı fonksiyon şeklinde. Bazen x kare artı 2'ye eşit. O zaman bazen de kime eşit arkadaşlar? Bu fx fonksiyonu bazen de x kare eksi 2'ye eşit. Hangi durumda x kare artı 2'ye eşit? X kare artı 2'ye eşit olduğu durum x'in 3'ten büyük eşit olduğu durumlar. Hangi durumlarda x kare eksi 2'ye eşit? X'in 2'den küçük olduğu durumlarda. Özür dilerim, 3'ten küçük olduğu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Soruya bakıyoruz. Soru bize ne demiş? Soru bize demiş ki f2'yi, f4'ü, f3'ü bul. Ben hemen geldim buraya. Buradan f3'ü bulabilirim. Çünkü x 3'ten büyük veya eşit. 3'ün karesi artı 2. 3'ün karesi 9. 9 artı 2'den de kaç etti? 11 etti. F4'ü de bulurum buradan. Çünkü 3'ten büyük eşit olduğu durum 3 ve 4 değerleri için bunu kullanacağız. 4'ün karesi artı 2. 16 artı 2'den de kaç etti? 18 etti. Şimdi geleceğiz, kimi kullanacağız? Şimdi buraya geliyoruz. Bu defa da f2'yi kullanacağız. Çünkü 3'ten küçük olduğu durumda da ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu fonksiyonu kullanıyoruz. 2'nin karesi eksi 2, 4 eksi 2'den de sonuç ne çıktı? 2. Yapacağımız tek şey var. Bunları yerine yazacağız. Nasıl yazacağız? Al gel buraya. F2 dediğin kime eşit? 2'ye eşit. F4 dediğin kime eşit? 18'e eşit. Dönüyorum alt tarafta F3 dediğim kime eşit? 11'e eşit. Toplayınca kaç etti? 20 bölü 11. Var mı böyle bir şık? Evet var. Neresi? Balıkesir. Balıkesir'e selam olsun diyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Bayburt ve Bartın'ı da unutmayalım tabii. Efendim 9. soruyu tamamladık. Parçalı fonksiyonu söyledik. Şimdi birim fonksiyon kimmiş ona bir bakalım. Yalnız dikkat edin birim fonksiyona. Tanım üstünden gideceğiz.
A boş kümeden farklı bir küme olmak üzere A'dan A'ya her elemanı kendine eşleyen fonksiyona birim fonksiyon denilir. Bakın unutmayın, fx eşittir x şeklinde yazılacak. Sabit fonksiyonda fx eşittir c'ydi. Efendim birim fonksiyonda fx eşittir x. Doğrusal fonksiyon ax artı b şeklindeydi. Parçalı fonksiyon bir aralık vardı. Aralığın her biri için ne vardı? Ayrı ayrı fonksiyon değerleri vardı. Şimdi buraya geldim. Bize diyor ki fx fonksiyonu, hatta hiç uğraşmayalım bunu söylemeye, direkt üstünden gidelim. Kırmızıyı da alalım. Bana kırmızı çok yakışıyor. Şimdi bizim orada derler kırmızı olsun, 3 kuruş fazla olsun. Fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna bir kere burada kareli bir fonksiyon var. Buranın kesinlikle kime eşit olması lazım? Sıfıra. Fx fonksiyonunun x'e eşit olması için buranın da 1'e eşit olması lazım. O zaman bu sabit fonksiyonda kime eşit olması lazım? Sıfıra. Ne oldu arkadaşlar? A eksi 3 eşittir 0. A buradan kaç çıktı? 3 çıktı. B eksi 4 eşittir 1 olur. B buradan kaç çıkar? 5 çıkar. A artı B eksi C'nin de 0'a eşit olması lazım. Hemen siyah kalemimi alıyorum. Diyorum ki biz A'yı 3 bulduk. B'yi 5 bulduk. Eksi C'yi diğer tarafa atınca C buradan kaç çıktı? 8 çıktı. Bir kere bak şöyle düşünebilirsin. Önce bir toplayalım şunları. A artı B artı C toplamını 3 artı 5 artı 8'den kaç etti? 16 etti. Şöyle düşünüyorsun. 0 ile çarptın gitti. 0 gitti. Burası 1 olunca 1 olunca 1 ile x'i çarpınca x eder. Demek ki fx fonksiyonu kime eşit olur? X'e eşit olur. Yaptığımız iş bunu sağlama, yaptığımız işlemler denklem çözme ve kaldığımız yerden birim fonksiyonu tamamlayıp devam ediyoruz. Muhteşem bir soru. Bu türünden soruları, yani şunu da diyebilir, cinsinden, türünden, fx cinsinden, aslında çirkin bir cümle. Cins nedir ya? Türünden, aşko. Türünden, tamam mı? Bak aşko kuşko. Diyoruz ki fx eşittir 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi x. Şöyle geldim. Fx eşittir 2 üzeri x artı bu 2 üzeri eksi x de 1 bölü 2 üzeri x değil mi? Evet. Peki bana diyor ki f2x ile aralarında bir ilişki kuracaksın. Bu ikisi arasında bir ilişki kuruyorsun. Kuruyorsun. Tamam mı? X gördüğün yere ne yazıyorsun? 2x yazıyorsun.
Burası da ne olur arkadaşlar? 2 üzeri 2x artı 1 bölü 2 üzeri 2x. Diğer bir ifadeyle şöyle de söyleyebilirsin. Bu 2 üzeri x'in karesi artı 1 bölü 2 üzeri x'in karesi. Bu soruyu çözebilecek kıymetli arkadaşım için bir şey söylüyorum. Çarpanlara ayırma videosunu izlemeyip hop fonksiyonlara geliyor ya, soru çıkıyor. İşte bunu çözemez. Bunun çarpanlara ayırmayla arasında bir ilişki var. Nasıl mı? Şöyle anlatalım. Ben diyorum ki bu 2 üzeri x eşittir a olsun. Kim uydurdu? Metin Hoca uydurdu. Ne olsun dedi? A olsun dedi. Şimdi ben hemen geldim yazıyorum. O zaman fx fonksiyonu eşittir a artı 1 bölü a. F2x fonksiyonu ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bak gör. Şimdi buraya a yazınca a kare artı 1 bölü a kare. A kare artı 1 bölü a kare getirdin şuraya a yazdın. Buraya da a yazdın. Ne oldu arkadaşlar? A kare artı 1 bölü a kare. İyice gözünüze gözünüze göstermeye çalışıyorum. Bir şey diyeceğim şimdi. İyi dinleyin. Bu ikisi arasında bir ilişki kurabilmek için şuranın önce her iki tarafının nesini alıyorsun? Karesini alıyorsun. Ne oldu? F x'in karesi eşittir birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Hatta böyle parmağımızla yazalım. Evet, çok ses çıktı çünkü. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin yani 1 bölü a'nın karesi. Tamam. Olay bu. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin ne yaptı? Karesi dedi. Şunlar bir kere şık şık oldu gitti. Metin Hoca'nın en sevdiği. Burası fx'in karesi eşittir a kare artı 1 bölü a kare artı 2. Şimdi dikkatini bir şey çekti mi? Bir kedi gördüm sanki. A kare artı 1 bölü a kare kime eşit arkadaşlar? Hetrabe. Dinlemiyor ki dersi. Efendim a kare artı 1 bölü a kare f2x'e eşit. O zaman buraya getireceksin. F kare x eşittir f2x artı 2. Kimin kimin türünden değerini sormuş? F2x'in fx türünden. O zaman bu 2'yi bu tarafa atarsan <clears throat> fx'in karesi Eksi 2 eşittir f 2x'e. O halde ne geliyor arkadaşlar? Cevabı arıyoruz. Fx'in karesi eksi 2 f2x'e eşitmiş. Türünden soruları önemlidir. Dikkate alabilirsiniz. Bunu unutmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz soru çözmeye. Ancak kim var? Buranın üstüne bir yıldız at. Çünkü ben şunu söyleyeyim size. Özellikle KPSS lisansta fonksiyonun tersi ve bileşkesi bizim için çok önemli, onu söyleyelim. F fonksiyonu A'dan B'ye birebir örten bir fonksiyon olmak üzere f eksi 1 fonksiyonu da B'den A'ya tanımlı bir fonksiyon ve biz buna ters fonksiyon diyoruz. Şuraya dikkat, fx eşittir y ise f eksi 1 y eşittir x'e. Bunu altın harflerle yaz. Bak fx eşittir y fonksiyonu için. Bunu kaldırıp buraya atarsam bu f eksi 1 y eşittir x olarak yaşamına devam eder. O zaman mesela burada bir soru vermiş, pekiştirmek için söylüyorum. Burası altın değerinde bir bilgi. 5 tane yıldız atıyorum buraya. Aha benim yıldızlarım da böyle. Beğenmeyen döşeğini ayrı sersin. Fx eşittir 3x artı 4 olmak üzere f eksi 1 onu sormuş. Bu f'yi bu tarafa atarsanız f eksi 1 f eşittir 3x artı 4 eşittir kime? X'e. Bunu şöyle söyleyelim arkadaşlar. Şu 3x artı 4 ifadesinin ne olmasını istiyorum? 10 olmasını istiyorum. 3x artı 4 eşittir 10 ise 4'ü bu tarafa attım. 3x eşittir 6, x eşittir 2. O zaman buradaki x değeri kime eşitmiş? 2'ye. O halde f eksi 1 10 eşittir 2. Yapıştır gelsin halaoğlu. Bu kadar. Hocam sadece bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil. Ne kadar? A da gelin burada görelim. Fx eşittir ax artı, şöyle alalım. Fx eşittir ax artı b olduğunda biz bunu yazarken f eksi 1x eşittir x eksi b bölü a şeklinde. Bak buradan iyice pekiştirmeni istiyorum. Fx eşittir 2x artı 1 şeklinde ise f eksi 1 x eksi 1 bölü 2. Nasıl kafamda tutacaksın diye soruyorsan buradaki artı ne olacak? Eksi olacak. Buradaki 2 nereye geçecek? Paydaya geçecek.
Payda. Tamam. Güzel. Şimdi benzer şekilde bak 5x eksi 3. Bu eksi artı olacak. X artı 3 oldu. Yani işaret değiştiriyor. Bu 5 de nereye geliyor? Paydaya geliyor. İyice pekiştirmek için şöyle söylüyorum kuralı. Bize bir fx fonksiyonu verdi. Ax artı b şeklinde. Bunun ters fonksiyonunu bulmak istiyorsan, tamam mı? F eksi 1 x'i bulmak istiyorsan ne yapacaksın biliyor musun? Bir kere bu aradaki işaret, bu var ya, bu işaret değişecek. Bu a'yı da x'in katsayısını da nereye al diyorum? Bunu da paydaya al. Paydaya al. Ne oldu o zaman? Aradaki işaret artıydı, eksi oldu. Katsayıyı da nereye aldık? Paydaya aldık. X eksi b bölü a oldu değerli arkadaşlar. İyice anlaşıldığını düşünüyorum ki sorularda göreceğiz. Fx eşittir 3x eksi 1 bölü 4x artı 3. Bak buradan görebilirsin. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde. Ya bir fonksiyon düşünün. Rasyonel sayı şeklinde payı var, paydası var. Bunun tersini arıyorsan iyi dikkat et. Hocam aşağıdaki sabitle yukarıdaki x'in katsayısı, yani bununla bu ne yapıyorlar biliyor musun? Bu ikisi şunu yapıyorlar. Hem yer değiştiriyorlar hem işaret. Bak hem yer hem de ne değiştiriyorlar arkadaşlar? İşaret değiştiriyorlar. Önce gösterelim. 3x eksi 1 bölü 4x artı 3. Bak. Şuradaki kırmızıyı gördün mü? Katsayı. Buradaki kırmızıyı gördün mü? Sabit. Bu ikisi hem yer değiştiriyor hem işaret değiştiriyor. Artı 3'tü yukarı çıktı. Eksi 3 oldu. Eksi 3x eksi 1 bölü. Artı 3 de aşağı indi. Eksi 3 oldu. 4x eksi 3. Her ikisi de eksi 3 olduğu için, yani her ikisi de 3 olduğu için yer değiştirirken çok etki etmediler. Ama alttaki soruda bak şimdi izleyeceksin. Aşağıdaki sabitle, sabit bu. Yukarıdaki x'in katsayısı bu eksi 2. Bunlar hem yer hem işaret değiştirecekler. Şöyle olacak. 5, bu artı 3 yukarı gitti. Eksi 3 oldu. Eksi 3x bölü bu eksi 2 de aşağı geldi. Ne oldu? Artı 2. 2 artı x de bunun neyi oldu arkadaşlar? Bunun ters fonksiyonu oldu.
İyice gösterelim. Bir fx fonksiyonu düşün diyoruz. Bu fx fonksiyonu ax artı b bölü cx artı d şeklinde. Tekrar et Metin hocam. Vallahi iyi tekrar ederim. Ne diyorum? Şöyle söyleyeceğiz. Buradaki x'in katsayısı, buradaki sabit. Bu ikisi hem yer hem de ne yapacak arkadaşlar? İşaret değiştirecekler. Eksi dx artı b bölü cx eksi a şeklinde. Tekrar ediyorum. Şunu söylemekte fayda var. Buradaki sabit, paydadaki sabit, tekrar et. Paydaki x'in katsayısı. Tamam mı? X'in kimi? Katsayısı. Bunlar hem yer hem de işaret değiştirir. <clears throat> Olay bu. Evet, bahsettiğimiz ters fonksiyonların terslerini bulduk. İşimize çok yarar mı bilmiyorum ama bahsetmeden geçemedik. Şimdi bak, 14. sorudayız Etrabe. F eksi 1'in eksi 1'ini eşitliğin diğer tarafına atınca ne olarak geçti? F olarak geçti. Şimdi ne olur o zaman? 2 artı m bölü x eşittir f 2x artı 3'e. Hocam niye attın? Niye attığımı söyleyeyim. F7 kime eşit? 3'e. Bana ne lazım o zaman? F fonksiyonu lazım. Benim elimde ne var? F eksi 1 fonksiyonu var. O zaman ben f eksi 1'i o tarafa attım. F oldu. Aradığımı buldum. F7 kime eşit? F7 arkadaşım burası 7 olduğunda burası da kaç olacak? 3. O halde 2x artı 3 eşittir 7'ye. 3'ü o tarafa attın. 2x eşittir 4. X buradan ne çıktı? X buradan 2 çıktı. Bakın bu 2 artı m bölü x. X kim? X 3. Yerine yaz. 3 mü? Yok la. 2 la. Etrafı hep uydurdu yine. Evet. X kim? X kim? X 2. Yerine yazdım. Eşittir kime? 3'e. İçler dışlar çarpımı yapacaksın. 2 artı m eşittir. 2 artı m eşittir 6'ya. Burada m kaç çıkar? 4 çıkar. Doğru cevabımız neymiş? Cumbullu'nun C'si. Cumbullu cumbullu aslanım aslan. Sağ yanım çürümüş anam sol yana yaslan diyoruz. Bileşke fonksiyonu ayrı bir videoda anlatacağım. Birazdan detaylı olsun çünkü son yıllarda bileşke fonksiyonla ilgili bol miktarda soru geldi. Görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda çok ara verme, hemen gel.